Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Zengin Craft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Videomuza like ve yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu bölümde uçak yapacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, etrafı gezmek çok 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 masraflı. Neden? Çünkü bu görmüş olduğunuz araçlarla etrafı dolaşamıyoruz. Suyun içine giremiyoruz arkadaşlar. Ben bu araçla suyun içine girdiğimde ne oluyor? Boğuluyoruz. Bir lanet var üzerimizde. Ben tam olarak anlamadım. O laneti de bir şekilde çözmeye çalışacağız. O zaman arkadaşlar hızlı bir şekilde ne yapıyoruz? Araç tamir istasyonuna gidiyoruz. Buradaki yollar hala yapılmadı arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoyu izleyenler şöyle bir like tuşuna bir anda hiu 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 diye basarsa çok güzel olur. Hayır! <laughs> Son anda durdum. Yemin ederim var ya, az daha gidiyorduk suyun dibine arkadaşlar. Korktuğumuz başımıza geliyordu. Şimdi benim aklımda şöyle bir şey var. Bu yolları yayında çekmek gibi bir fikir var arkadaşlar aklımda. Lütfen yayınlara gelmeyi kesinlikle unutmayın. Her gün saat 8'de yayında oluyoruz. 16 tane ince cam gerekiyordu değil mi? Evet, 16 tane ince camı ayarladık. Sonrasında birkaç tane kızıl taş. Sonrasında bize büyük bir tane motor gerekiyor. Ayrıyetten bunun tekerine falan ihtiyacımız var mı? Yok. Panel lazım arkadaşlar. Panel lazım. Panel lazım. Panel lazım. Panel yok mu? Bir tane panel lazım arkadaşlar ama galiba yok. Evet arkadaşlar, panelle craft edeceğiz. Buradaki demirler yetecek mi? Çok fazla bir bilgim yok. Paneli nasıl yapıyorduk ya? Galiba arkadaşlar demir parçalarından bir şekilde bir şeyler yapıyorduk ama tam emin değilim. Bakalım doğru mu yapıyoruz? Şöyle yaptığımızda tamam. Panellerden bayağı fazla şekilde yapalım. Çünkü ileride lazım oluyor. Uçağımız tamam mı? Tamam değil. Çünkü bize daha da fazla demir lazım. Demirimiz yok. Demirimiz yok. Cam varmış. Boşu boşuna pişirdik arkadaşlar. Demirimiz yok. Buradan da biraz demir çıktı. Birazcık daha demirimiz var. Arkadaşlar şu anda demiri tamamladık. Aynen. Bayağı bir şekilde böyle blokları falan çevirdim artık, böyle elimdeki demir parçalarını arkadaşlar birleştirmek zorunda kaldım. Şu anda uçağımızı craftladık. Buna benzin gerekiyor. Tabii ki benzinler neredeydi? Benzinler neredeydi? Benzin. Benzin de ve benim boyam da kalmamış. Bunun için de bir şeyler yapacaktık. Arkadaşlar hemen bir tane de kendimize ne yapıyoruz? Galiba böyle yapılıyordu değil mi? Evet, şu anda yaptık. Mavi boya gerekiyor. Biliyorsunuz araçlarımızın hepsini maviden yapıyoruz ama galiba burada yok değil mi? Evet, yokmuş. Arkadaşlar bu uçağın ben motorunu normal standart motor yaptım. Bakalım hızında bir değişiklik olacak mı? Hemen buradaki spreyle de boyayalım. Böyle gözüküyor. Daha fazla boyanmıyor mu? Evet, boyanmıyormuş arkadaşlar. Niye ya? Ya bu olmadı, bu beyaz oldu ya. Neyse, bu seferlik böyle olsun. Ben burada bir yere bir tane pist yapacağım arkadaşlar. Şu alan olabilir. Yani buradan böylesine gelip bir tane pistimiz olabilir. Hatta yanına da araçlarımı koymalık bir yer yapacağım. Artık şu araçları da evin etrafına bırakmak istemiyorum. Şimdi bize benzin gerekiyor. Ben burada bir yere bıraktığımı düşünüyorum. Evet, buradaki boş. Neredeydi bunlar? Galiba buradaydı. Burada mıydı? Aynen, tamam, buradaymış. Kaç litre gerekiyor bilmiyorum ama iki tane kutu aldım yanıma. Ya bir de gelmişken birazcık demir toplasak çok güzel olur. Öbür tarafta demir kalmadı arkadaşlar. Hiçbir şekilde demirimiz yok. Buradan birkaç tane blok alırsam şimdilik yeterli olur arkadaşlar. Hatta maden olarak da geldi. Bunlar da envanterimizde dursun. Çok kısa sürede kaç tane topladık? 2 siteye yakın toplamışız. Bunlar bize 10-15 bölüm yeter galiba değil mi? Anam yine hasar yedim ya. Şimdi bunun benzin yeri arka tarafta arkadaşlar. Bakalım kaç tane kutu benzin alacak. Yani 2 tane kutu alıyor diye biliyorum ama belki de değişmiş olabilir. Belki bir kutuyla doldururuz.
Evet arkadaşlar galiba iki kutudan fazla alacak ama bu kadar yeter ya. Çok fazla olmasın. Çok yakıyor galiba bu. Bunun bir de havada düşme ihtimali var. Bunun benzinini fulllemek gerekiyor. Hemen bir binelim bakalım. Arkadaşlar 30 litre benzin doldurmuşuz ve bizim 75 litre benzin kapasitemiz varmış. Şimdi ben şöyle bir gidebilirsem. Nereden uçacağım? Pistimiz yokken havaya doğru uçmak çok tehlikeli. Oğlum dur dur. Tamam birazcık geriye doğru. Bunun geri vitesi yok mu? Galiba arkadaşlar bunun geri vitesi yok. Ha, ileriden döneceğiz. Tamam şöyle dönelim ya, bir şey olmaz. Hadi bakalım. Arkadaşlar şu anda uçuyoruz. Boşluk tuşuyla yukarı, CTRL ile aşağı iniyoruz arkadaşlar. Böyle böyle etrafı çok kolay şekilde dolaşabiliyoruz. Ve birazcık böyle dağın tepelerine falan filan da çıkabiliyoruz arkadaşlar. Bakın dağın istediği kadar yüksekliği olsun. Çok kolay şekilde dağın üstünden geçebiliriz. Buradakiler ne? He, bu mobları görmüştük. Evet, değişik bir tane koyun türü arkadaşlar. Bakın böyle dağlarda falan yaşıyor. İnek türü mü bu ne? Vallahi galiba arkadaşlar bunlar inek. Yani değişik bir inek türü. Buradaki evlere de bir sonraki bölümde gireceğim arkadaşlar. Şimdi kendimize şöyle bir şey yapacağız. Şöyle bir güzellik yapacağız. Bayağı fazla şekilde inek keseceğiz arkadaşlar. Çünkü çok fazla bizim inekler olduğu için FPS'imiz düşüyor. Ben chunkları açamıyorum. Bakın burada çok fazla mob var. Durun bakalım. Şimdi ben buradaki ineklerin çoğunu keseyim arkadaşlar. Çok fazla şekilde FPS düşürüyorsunuz. Sizden var ya çok fazla olmasın. Gel buraya. Hatta ben bunları uzak bir yere yapsaydım daha da güzel olmaz mıydı? Boşu boşuna yakına yaptık arkadaşlar. Ben bunlardan birkaç tanesini daha keseceğim. Koyunları da kesmek zorundayım. Tamam, 56 tane pişmiş inek etimiz var. Bu kadar da yeterli olur. Burada da birkaç tane kalmış. 59 tane arkadaşlar. Bu yemekler bizi bayağı idare eder. Gelin bakalım siz de buraya. Hepiniz siyahsınız nedense. Birkaç tanenizi öldüreceğim. Sizin de yemeğinize ihtiyacım var. Arkadaşlar bunlardan da 57 tane et çıktı. Bayağı fazla şekilde bizim et ihtiyacımız karşılandı. Hatta ben buradaki tavukları da keseceğim. Siz var ya bak zaten çok fazlasınız. 2-3 tanenizi keseyim. Yumurtalarınızı zaten ben çıkartıyorum. Kusura bakmayın. Gelin bakalım. Ölün bakalım. Arkadaşlar bunlar da bu kadar oldu. Yani bu kadar <laughs> kaldı daha doğrusu. Atımı kesmeyeceğim tabi. Şu anda FPS'im birazcık daha rahatladı arkadaşlar. 30 FPS'e düşüyor ya. Çok fazla mob olunca böyle olabiliyor. O yüzden hemen birkaç tanesini kesmek zorunda kaldım. Şimdi ben bu yiyeceklerimi şöyle düzgün bir yere bırakabilirsem. Her sandığım da karışık arkadaşlar. Bu nasıl bir sandık düzenine bak ya. Her şey her yerde. Burada da bir tane heykelimiz çıkmış. Bu da burada dursun. Rastgele atıyorum arkadaşlar. Bu sandık düzenini elbet bir gün düzenleyeceğiz ama ne zaman olur bilmiyorum. Bize demir gerekiyor. Dur. Demir bloklarını hemen arabayı tamir ettiğimiz, craft ettiğimiz yere götürelim. Arkadaşlar biz bu arada uçağın motorunu değiştirecektik. Uçağı direkt o tarafa götürsem indirebilir miyim acaba? Bence indiririm ya. Çok fazla sıkıntı olacağını düşünmüyorum. İndirdim. Biraz sert bir iniş oldu ama dur bakalım. Tamam. Sakin ol. Dur. Anam ne oluyor bir anda sana? Şimdi ben bunu alıp bunu nasıl taşıyorsam bilmiyorum. Çok güçlüyüm arkadaşlar bu arada. <laughs> Yani bunu alıp böyle içeri sokup buraya bırakabiliyoruz mu? Aynen bırakılıyormuş arkadaşlar. <laughs> Birazcık fizik kurallarına aykırı ama olsun. Böyle birazcık daha iyi oldu. Şimdi arkadaşlar ben bunu bir tamir edeyim. Tamir oldu, evet, birazcık hasar almış. Şimdi bunun motorunu çıkartıyoruz. Sonrasında bu motoru crafting table'da her zamanki gibi yükselteceğiz arkadaşlar. Bakalım bir fark olacak mı? Çok fazla hızlı gittiğini söyleyemem. Tabii ki bundan sonra altın geliyordu. Sırasını bazen karıştırabiliyoruz arkadaşlar. Evet. Şu anda elmastan bir tane motorumuz var. Bu motoru yerine takalım. Sonrasında buradaki alet edevatı şöyle yerine bırakabilirsem diyeceğim de bırakamıyorum. Gel bakalım sen buraya.
Tamam. Sen burada, sen de burada dur. Evet arkadaşlar şu anda kocaman. Allah seni kahretmesin. Yine mi sen geldin? Bak bu adam beni korkutmaktan sıkılmıyor arkadaşlar. Gel bakayım sen buraya. Ne satıyorsun? Yeter artık gelme ya. Kirpi balığı kovası yok, almıyorum, merak etmeyin. Onu videodan sonra halledeceğim. Çok fazla korkutmadı. Şu an öldürmeyeceğim arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Bunlar köylülere mi saldırdı? Bir anda hepsi eş zamanlı benim tarafa doğru koşunca köylülere saldıracak zannettim. Vallahi karışmaz izlerdim arkadaşlar. Keşke saldırsalar ya. Bazenleri var ya çok sinirim bozuyorlar. Şu anda birazcık daha hızlı uçuyorum. Şu andaki hızım 31,5 kilometre. Evet. Şu andaki hızım bu arkadaşlar. Bayağı güzel. Şimdi ben şöyle bir şey düşünüyorum. Biz pisti elmastan değil de zümrütten yaparsak nasıl olur? Yani zümrütten yapıp orta çizgilerini elmastan yapalım. Bence güzel durur. Şöyle sağ tarafa yapabilirsek 10 numara duracaktır. Hemen ben şöyle bir sağ sollu bir şekilde gidersem. Yavaş inmekte fayda var. Burada bir tane yılan var. Aa, bu yılanı ilk defa gördüm. Dur bakalım. Git bakalım. Tamam. Arkadaşlar arka tarafta değişik bir tane yılan var. Hemen yanına doğru gideceğim. Bakalım cinsi neymiş. Çok merak ettim. Yılan neredesin? Yılan bak buraya. Psst, psst, yılan. Bakayım sen iyi huylu bir yılan mısın? Psst. Bir tane vursam sana. Ana kaçıyor korkak yılan. Anam mı zehirledi? Aa, tamam dur. Özür dilerim, özür dilerim. Git git bırak peşimi. Aa çok vuruyor. Tehlikeli yaratık. Vallahi tehlikeli yaratık arkadaşlar. Yani ben normalde blok kırmak istemiyorum. Böyle bir alanda bir pistimiz olursa nasıl olur? Hemen sizlerle bir deneyelim. Uzunluğu şu kadar olsa ben pistten çıkarım. Beni biliyorsunuz çok hızlı bir şekilde indiğimiz için birazcık sıkıntı olabilir. Birazcık daha uzun yapalım. Birazcık daha uzun. Birazcık daha uzun. Tamam. Şimdi burayı tekrardan büyüteceğiz. Yani şöyle. Tamam, pistimiz böyle olsun. Hatta buradaki bloklar kaybolursa güzel olur. Şöyle yapalım. Şöyle bir şekilde olsa. Bence sıkıntı olmaz. Bu piste inip çıkabiliriz değil mi? Yani herhalde başarabileceğimizi düşünüyorum ama bir tekrardan bir yapalım arkadaşlar. Geçen yaptığımız pist bu kadar mıydı? Tam olarak bilmiyorum ama şöyle ben bir düz bir şekilde gidersem nasıl olur? Hemen şuradaki blokları bir çevirelim. Bazıları çevrilmiyor <laughs> maalesef. Tamam bakalım. Çevrilmeyenleri bir çevirelim arkadaşlar. Şöyle düzgün bir şekilde bir dursun. Bence buradaki tarlaya inebiliriz ya. Buradaki tarladan da uçarız. Ama bunun manevrası birazcık sıkıntı arkadaşlar. Daha büyük bir tane pist yaparsak nasıl olur acaba diyeceğim de bir şey değil mi? Bunu yani buradan kalkabilir miyiz? Yani olabiliyor aslında. Yani yapabiliriz. Dur bakalım. Dur bakalım. Ben şimdi buradan dönsem. Şu an tam pist önümüzde olması lazım. Gel bakalım. Yani birazcık yavaşlamak gerekiyor piste yaklaştığımızda. Tabii ki böyle değil. Anam dur. Bence oldu. Aynen bak şu an yavaşladım. Şu anda indim. Bence güzel. Tamam bu tarlayı ben elmas veyahut da zümrütten yapacağım. Ama %90 zümrütten olur. Sonrasında ise arkadaşlar bu görmüş oldunuz. Ödüm koptu. Buraya ben çöplerimi atmıştım da tekrardan geldi. <laughs> Arkadaşlar sonrasında orayı düzeltiriz. Zümrüt toplamak gerekiyor. Arkadaşlar şimdi ben birazcık topladım. Bakın görmüş olduğunuz gibi zümrüt madeni de topladığım için Toplaması gerçekten uzun sürüyor. Buradan aşağıya doğru iniyoruz, tamam mı? Burada zümrüt blokları var. Bunların levelleri gelmediği için daha da hızlı bir şekilde toplayabiliyoruz. Siz de yapacaksanız böyle yaparsanız daha iyi olur. Çünkü level geldiğinde ben nedense kıramıyorum. Bakın tekrardan kıramadım. Sizde de böyle oluyor mu bilmiyorum. Çünkü çok fazla level geldiği için de oluyor olabilir. Bak tekrardan kıramadım. Bakın level geldiğinde önüme sanki biri geçiyor. Yani tam çözemedik. Ben suya da giremiyorum. Suya girmek için aklıma bir fikir geldi. Onu da yapacağız arkadaşlar. Bu kadar yeterli olur mu? Zaten bu yaratıklar bizim etrafımızda değil arkadaşlar. Bak tekrardan kıramadım. Şunları ben tekrardan bir alayım. Mesela bakın arkadaşlar, bakın önüme geldi ya, bak kıramıyorum. Bak buradaki blok kırılmıyor. Ya bunu da yeni keşfettim. Normalde önceden kırılıyordu ama şimdi kırılmıyor arkadaşlar. Tamir enchantı olduğu için olabilir arkadaşlar. Tam emin değilim çünkü tamir enchantı bastığımda benim bu kazmam işlevini yitirdi. Bu canavarlar niye gelmedi harbiden? Aha oradaymış, tamam. Bak bak buralardaymış. Gilbert'lar. Vallahi Gilbert'lar ya. Lan birkaç tane daha kırayım. Tamam, sonrasında gidelim arkadaşlar. Bir envanter dolusu neredeyse topladık. Bunlar yeterli olmazsa tekrardan gelir toplarız. Ben bu yaratıklara ölmek istemiyorum. Nedense her türlü bir şekilde bana gelip tek atıyorlar. En güçlü zırh yaptım. Hiçbir şekilde bir işe yaramadı arkadaşlar. Hemen buradan kaçıp gidersek çok güzel olur. Bir sonraki bölümde eve mi girelim? Aa hasar yemedim, hayret. Yoksa arkadaşlar portaldaki mobları mı inceleyelim? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben buraya blokları bırakmaya başlayayım. Diğer bölümden devam edeceğiz arkadaşlar. Bence güzel duracaktır. 10 numara bir yer olur. Hatta buradaki çimenli yere de uygun olur baksanıza. Bence güzel durur ya. Olmazsa değiştiririz arkadaşlar. Allah ne oldu ya? <laughs> Dur yanlış oldu. Tamam. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bugün uçak yaptık, pist yaptık. Sonrasında arkadaşlar birazcık mobları kestik. Bakın buradaki mobların çoğunu kestim. Çünkü bak yine büyümüş bunlar. Siz bayağı büyümüşsünüz ya. Gel bakalım. Sen de öl. Şunlara bak ya. 3-4 tane yeterli olur şimdilik. Gel bakalım. Şu köşedekileri de öldüreyim.